Reşadiye olarak görüyoruz artık.
İnşallah sizin sayenizde biz
İnşallah.
Burası Ercan çocuk problem oldu. Bakanlıkta problem oldu.
Anladım. Daha gelmeyen kitaplar var o zaman.
İşleyemiyorlar, o yüzden biraz düzensiz.
Çekeriz efendim. Buradayız efendim.
Burada çalışıyorlar. Birlikte toplu bir şekilde olursa şurayı kullanırız.
Seva Bey.
Tabii 26 yıl önce Reşadiye Kaymakam Vekili olarak ilk defa aktif kaymakamlığa başlamıştım. Bugün de Tokat Valisi olarak ilk görev yerim olan Reşadiye ilçemize ziyarette bulundum. Ziyadesiyle memnun kaldım. Eski dostlarımızdan bazılarını gördük. Yine o dönemde yapılmakta olan çalışmalar vardı. Onların şu anki durumlarını inceledik. Tabii güzel dostlukları attığımız bir yerde tekrar bu sefer farklı bir misyonla görev yapıyor olmak çok önemli ve güzel bir duygu. Bu anlamda da bizi bu göreve layık gören başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya şükranlarımı ifade etmek isterim. Bizler 2023, 2053 ve 2071 hedefleri doğrultusunda büyük bir kararlılık içerisinde azimle çalışmaya devam edeceğiz.
İlçede bina bulması çok zor.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Allah kolaylık versin. Sağ olun.